Herkese merhaba. Bu ders videosunda rasyonel hale getirilebilir fonksiyonların integralleri hakkında konuşacağız. Bize bu şekilde keyfi bir fx fonksiyon integrali sorulsun. Şimdi bir değişken değişimi ile biz bu fonksiyonu rasyonel bir fonksiyonun integrali haline dönüştürüp, daha önceden de gördük zaten rasyonel fonksiyonların integrallerinin nasıl çözüldüğünü, oradaki teknikleri uygulayarak sorumuzu çözmüş olacağız. Şimdi burada da yazıldığı gibi belirli bir kalıp yoktur. Yani her sorunun kendine has değişken değişimi olabilir. Belki kategorize edebiliriz ufaktan ama bütün sorular için, yani buradaki bütün fonksiyonlar için kesinlikle belirli bir kalıp yok. Yani doğal olarak şu soru geliyor insanın aklına. Peki her fonksiyonu rasyonel fonksiyon hale sokup integralini alabilir miyim? Tabii bu da tartışmalı, konuşulur tabii bunun üzerine ama alınmayacağı açık. Yani bu şekle dönüşmeyeceği açık olacaktır. Şimdi isterseniz sorumuza geçelim. Sinüs x bölü cos kare x eksi kosinüs x çarpı dx belirsiz integralini hesaplayalım. Şimdi buradaki dönüşümümün ismi şu olacak. Kosinüs x eşittir u olacak. Her tarafın diferansiyelini alırsam eksi sinüs x dx dediğimiz şey du oldu. Dolayısıyla bu dönüşümü integrale uygularsam integral sinüs x dx gördüğüm yere, yani şu üst tarafa pay kısmına eksi du yazıyorum. Bölü aşağıda neyim var? U kare eksi u ifade. Eksiyi paydaya dağıtırsam du bölü u eksi u kare. Ben bunu şu şekilde yazabiliyordum. Du bölü u parantezinde 1 eksi u şeklinde. Ben biliyorum ki bu bir has kesir, rasyonel bir fonksiyon. Üzerine bir has kesir. Dolayısıyla bunu daha basit has kesirlerin toplamı şeklinde yazabilirim. Nasıl mı? A bölü u artı b bölü 1 eksi u çarpı du şeklinde. Buradaki a'yı b'yi bulduktan sonra işim bitecek. Şimdi bunu yapalım. Şu köşede aşağıda ben bunu çözeyim. A'yı B'yi bulmamız lazım. Payda eşitliyorum. Daha önceki videolarda da yaptık zaten. Buraya da u ile çarparsam direkt pay kısmını yazıyorum. 1 eşittir a çarpı 1 eksi u artı b çarpı u. Buradan değerlerimizi yerine yazarsak u yerine 1 yazarsak bu birinci kısım gidecek. B 1 çıktı. U yerine 0 yazarsak a dediğimiz şey bu da 1 çıktı. Dolayısıyla şuradan devam ediyorum. Daha şuradan mı alsak? Neyse buradan devam edelim. Kopyalayalım.
Şöyle dedik ise bu ifade şuna dönüştü. A dediğim şey 1 bölü u artı b dediğim şey 1 bölü 1 eksi u çarpı du oldu. Artık ben bu fonksiyonların toplamının integralini alabilirim. Kolay. Ne olacak 1 bölü u'nun integrali? Ln mutlak değer u artı 1 bölü 1 eksi u'nun integralini de alıyorum. Ln mutlak değer 1 eksi u artı c olacak. Sorun bitti mi? Bitmedi. Çünkü u'yu geri koymam lazım. U neydi? Kosinüs x'ti. Dolayısıyla geriye yazarsam ln mutlak değer kosinüs x artı ln 1 eksi kosinüs x mutlak değeri kapattık. Artı c şeklinde sorumuzun cevabı gelmiş olur. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda da <clears throat> aşağısı 2 üzeri x parantezine alınabiliyor. O zaman burada gelin arkadaşlar e üzeri x'e u diyelim. Dolayısıyla önümüze ne gelecek? E üzeri x dx dediğimiz şey du olur. E üzeri x dx dediğimiz şey du olur. Gelin bu dönüşümü yazalım. Şimdi yukarıda integral, şimdi e üzeri x yerine u dedik. Artı 2'miz var. Bölü aşağıda ne var? U küp artı u karemiz var. Şimdi dx gördüğümüz yere ne yazabiliriz? Şu yıldızla işaretlediğim denklemden şimdi bu e üzeri x zaten u idi. Yani burası aslında u çarpı dx eşittir du'dur. Her tarafı u'ya bölersem şöyle aslında dx'i bulmuş olurum. Dx dediğim şey du bölü u olacaktır. Yani bunun yerine du bölü u yazdım. Şimdi bu nasıl bir formata geldi ona bakalım. Düzenleyelim. U artı 2 çarpı du. Şimdi aşağıya u kare parantezini alabiliyorum. Şu kısım için konuşuyorum sadece. U artı 1 oluyor. Dolayısıyla buradan da bir u gelecek. Dolayısıyla bu u'nun kübü çarpı u artı 1 şeklini aldı. Şimdi ben bu integrali çözebilirim. Biliyorum ki bu rasyonel bir fonksiyon. Has bir kesir. Dolayısıyla hazırda çarpanlarını ayırmışım aşağıya. Şunu gelin şöyle bir yıldızla işaretleyeyim ben. Şu kısmın daha basit has kesirlerin toplamı şeklinde yazmam lazım. Nasıl mı? Şu şekilde. U küp u artı 1 eşittir. Şimdi şuradan başlıyorum yazmaya. U'nun kübü var. Demek ki bunu a bölü u artı b bölü u kare artı c bölü u küp artı u'nun kübü artık hepsini yazdım. U artı 1 var.
D bölü u artı 1 şeklinde yazıyorum. Videonun kısalığı açısından ben burada A'yı, B'yi, C'yi, D'yi direkt yazacağım. Lütfen ara işlemleri yapın. A dediğimiz şey 1, B dediğimiz şey eksi 1, C dediğimiz şey 2, D dediğimiz şey eksi 1 bulunur. Burada değer vererek payda eşitleyerek tabi buradan u kare çarpı u artı 1 ile eşitliyorsunuz. Burayı u çarpı u artı 1 ile, burayı u artı 1 ile, burayı da u küp ile eşitledikten sonra ister değer yazın, isterseniz de polinom eşitliğinden görebilirsiniz. Şimdi bundan sonra ben şu integralle uğraşıyordum. Şöyle bir kopyalayalım bunu. Şimdi bu integral eşittir dedik. Kırmızı kalmış. Şöyle. Bu integral eşittir dedik. İntegral şimdi şuradaki fonksiyon şu şekilde yazılabildi. Dolayısıyla ben bunları kullanacağım. Şimdi a dediğim şey 1'miş. Dolayısıyla yazmaya başlıyorum. 1 bölü u. Artı b dediğim şey eksi 1. Eksi 1 bölü u kare. Artı c dediğim şey 2. 2 bölü u küp. Artı d dediğim şey eksi 1. Eksi 1 bölü u artı 1 parantezinde hepsini du. Ben bu integralleri çözebilirim. Çok kolay. Birincisi artık adımız gibi ezberledik. Ln mutlak değer u. Şimdi ikincisi şöyle yapabilirsiniz. Bunları artık akıldan yapmak daha işlem yeteneğinizi geliştirir. Hani bunu bu şekilde yazarsınız. Üstünü bir azaltırsınız. Azalttığınız yukarıda çıkan ifadeyi aşağıya eklersiniz. Buradan ne gelecek? Artı 1 bölü u şeklinde gelecek. Buraya bakacak olursam bu da eksi 1 bölü u karenin integrali. En son kısım da eksi ln u artı 1 artı c şeklinde bulunur. Şimdi arkadaşlar bize u'lu vermedi vatandaş. Biz bir değişken değişimi yaptıydık. Ne yazacağız yerine? E üzeri x yazacağız. Şimdi biliyoruz arkadaşlar e üzeri x. Burada aslında mutlak değer yaptım ama e üzeri x yani grafikten de hatırlayacağınız gibi her zaman pozitif değer alıyor. Dolayısıyla burada mutlak değeri aslında gerek yok. Yani parantezimizi yumuşak parantez yapabiliriz. Artı 1 bölü e üzeri x eksi 0 da olmadığı için problem yok. 1 bölü e üzeri 2x eksi ln e üzeri x artı 1 artı c şeklinde integralimizin cevabını buluruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda da daha değişik bir değişken değiştirme yapacağız. Aslında hani çok ekstrem bir değişken değiştirme değil. Burada aşağıda küp var derece olarak. Bunun şeyden kurtulmasını istiyoruz. Küp kökten kurtulmasını istiyoruz. Dolayısıyla içerideki ifadenin tamamına küp kökten de kurtulması için u'nun kübü diyorum. Ki küpten kurtulsun.
Buradan sonra arkadaşlar dx'i bulursak dx dediğimiz şey 3u kare du olur. Bunu integralde yerine yazarsak, şimdi arkadaşlar yukarıda x artı 2 var. Bende ne var? X eksi 3 var. Dolayısıyla burayı artı 2 yapmak için her tarafa 5 ekliyorum. Dolayısıyla x artı 2 dediğim ifade u küp artı 5 olur. Yukarısı u küp artı 5 bölü, şimdi buraya içine u küp demiştik. Küp köklü küp gidiyor. Sadece u kalıyor. Çarpı dx. Dx dediğim şey de 3u kare du oldu. Bundan sonra arkadaşlar u ile karesi gitti. Bu 3 vatandaşını içeriye ya da 3'ü dışarı alalım. 3 çarpı integral u'yu içeriye dağıtıyorum. Yani şunu parantezli gibi düşünürseniz şöyle dağıtıyoruz. U üzeri 4 artı 5u çarpı du oldu. Artık polinom fonksiyonu var burada. İntegralini kolaylıkla alabilirim. U üzeri 5 bölü 5 artı 5 bölü 2 çarpı u kare artı c şeklinde bulundu. Doğru yaptık değil mi? Aynen. Şimdi burada yapmam gereken şey u'yu tekrardan geri yazmak. U dediğim şey neydi? Bakın şuradan u'yu yakalayabilirim. U dediğim şey küp kök x eksi 3 idi. Dolayısıyla bunu geriye yazarsam bir de aynı anda 3'ü de içeriye dağıtıyorum. 3 bölü 5. Daha bunu şöyle yazalım. X eksi 3 üzeri 1 bölü 3 diye düşünürsek hani 5. kuvveti almak güzel, kolay olsun diye. X eksi 3 üzeri 5 bölü 3 artı 15 bölü 2, 3'ü dağıttık içeri. X eksi 3 üzeri 2 bölü 3 artı c şeklinde cevabımız bulunur dedik. Son sorumuza bakacak olursak burada da yine aslında kökten kurtuluyoruz. Aslında arkadaşlar bu daha değişik formatta yazılabilirdi. Hani bunun da bir kategoriye sokabilirdik ama genelde çok derine inilmiyor bu konuda. Bazı bölümler haricinde, özellikle matematik bölümü haricinde derine inilmediği için bu şekilde rasyonel fonksiyonların integrallerine çevirebilen integraller başlığı altında inceliyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken şey de buradaki kök benim canımı sıktı. Dolayısıyla şöyle bir şey yapayım. Buradaki x artı 10'a U kare diyelim. Hemen diferansiyel alırsak dx dediğimiz şey 2u çarpı du oldu. Bunu yerine yazar isem 2 çarpı dx var yukarıda. Dx yerine 2u du yazdım. Bölü. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada x ifadesi var. X gördüğüm yere de şuradan onu çekebilirim. Şurada yıldız attım denklemde. Bu onu karşıya atarsam ne gelecek? U kare eksi 10. X'i yazdım sadece. Eksi 3 çarpı bu ifade yerine de u kare yazdım. Kare ile karekök gitti. U kaldı. Eşittir dedik. Burada 4'ü dışarı atabiliriz. Şurada 2 ile 2'nin çarpımı olacak şekildeki 4. 4 dışarıda. Yukarıda ne kaldı? U. DU'yu böyle yazalım. Şimdi aşağıda da u kare eksi 3u eksi 10 şeklinde bir ifade var. Şimdi bu bir rasyonel kesre indi artık. Bundan sonra yapacağımız işlem çarpanlar ayrılabiliyorsa daha sade has kesirlerin toplamı şeklinde yazmak. Ayrılabiliyor mu? Şu şekilde çarpanlara ayırdığımızda gördüğünüz gibi ayrılabilir. Yani şöyle diyelim. Eşittir a bölü u eksi 5 artı b bölü u artı 2 olur. Şu kısmı yapıyoruz. Bunları kaldıralım. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Şu yıldız kısmını yapıyoruz şu anda. Buradan u dediğimiz şey a çarpı u artı 2 artı b çarpı u eksi 5 olacak. Artık buradan sonra yapmam gereken şey bunlara değer vermek olacaktır. Ne yapalım? U yerine 5 yazarsak a dediğimiz şey ne gelecek? 5 yazarsak burası gitti. 7a eşittir 5. A dediğim şey 5 bölü 7 geldi. U gördüğüm yere 5 pardon eksi 2 yazarsam burası gitti bu sefer. Eksi 2 yazdım. Eksi 7. B dediğim şey de 2 bölü 7 geldi. Dolayısıyla ben şuradan artık devam edeyim. D uyanmadık. Bir an öbür soruya geçtik yanlışlıkla. İse dedim 4 çarpı bu ifade. Hesaplamak istediğimiz buydu aslında bizim. Değişken değişimi yaptık. Rasyonel fonksiyona geldi. Eşittir dedim. 4 çarpı integral. Bunu şu şekilde yazdık. Öyle hemen yukarıdan alalım. Buradaki içerideki fonksiyonu bu şekilde yazabildik. Yani daha önceden de zaten biliyoruz rasyonel fonksiyonların şeyinden, ayrılabilirliğinden. Şimdi burada A'yı B'yi bulduk. Bunları yerine yazalım o zaman. A dediğim şey 5 bölü 7. B dediğim şey 2 bölü 7. Bunun integralini almak çok kolay artık. 4 çarpı Parantezi açtım. Şimdi şuranın integraline bakıyorum. 5 bölü 7 çarpı ln u eksi 5 artı 2 bölü 7 çarpı ln u artı 2 parantezi kapattım. Artı c'yi ekledim. Buradan sonra yapmam gereken şey artık şimdi şurada x artı 10'a u demiştim ya, u'yu x'li cinsten geriye yazmak. Onu da hemen yanında yazalım. X artı 10'a u kare demiştim. Her tarafın karekökünü alırsam u dediğim şey x artı 10'un kökü olur. Dolayısıyla 4'ü de içeriye dağıtarak yazıyorum. 20 bölü 7 çarpı ln kök içinde x artı 10 eksi 5 kapattım. 4'ü yine dağıtıyorum. Artı 8 bölü 7 çarpı ln kök içinde x artı 10 artı 2. Mutlak değerimi kapattım. Artı c şeklinde bulunur. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.